Evet. Yani babamızın istemediği bir şeye biz de karşı çıktığımız için e, aile karşı çıkıyor diyerek bize bir yandan saldırılar yapılıyor ama mesele şudur. Babamızın istemediği bir film çekiliyor, çekilmekte. Biz bugün ilk defa göz önüne çıkıp kameralara derdimizi anlat, anlat, anlatalım dedik. Onu anlatırken bile bu yaptığımız iş bile bu karşı tarafa ne kadar yüzsüzlük diyeceğim. Yüzsüzlükte sınır yok. Biz derdimizi anlatırken bile e, bunu fırsat bilip çektikleri filmin reklamlarını yapmışlar. Memleket ne hale gelmiş. E, başkaları adına utanmak diye bir şey varsa en güzel örneği budur efendim. kırk kiloya düşmüş bir insanın, kanserle savaşan bir insanın hastaneye yatmadan önce, hastaneye yatmadan altı gün önce evine noter götürüp imzasını almak hangi şerefli bir insana yakışır? Ondan sonra da ben muvafakatname aldım diye ortalıkta dolaşmak hangi adam kalıbına yakışır? Sonra da bunu satıp bile bile, göz göre göre, gerçekleri bile bile kitabını satıp bunun üzerinden hala bir yerlere varmaya çalışmak nasıl bir insanlığa yakışır? Belli bir şey var. Efendim, kitap kitap diyorlar. Yani babam on beş senede bir kitap bitmez mi, benim ölmemi bekliyor bu dediği adam hakkında biz hiçbir zaman açıklama yapmadık. Hiçbir işine de karışmadık. Çok güzel yerlere geldi. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız onun için üniversiteler açıp onu rektör yaptı. Hiçbir işe karışmadık. Hiçbir zaman kendisine karşı da bir saygısızlığımız olmadı. Aldığımız terbiyeden dolayı. Ama babamızın vasiyetini göz göre göre, bile bile ayaklar altına alıp, satıp bunun üstünden hala bir yerlere gelmeye çalışmak bize göre şerefli bir iş değildir efendim. Kusura kalmasın hiç kimse. Herkes kendisine yakışanı yapar. Biz kendimize yakışanı yapmaya çalışıyoruz. Buyur.
Ben de bir söz söylemek istiyorum. Bizler e, ahlaksızca babamızın elinden alınan bu imzalardan babamızı kandırarak sözde kitap on beş senede bitmeyen babamızın vefatından sonra eklemeler yapılarak özel hayatı da eklenerek bunların tezgahları önceden kurulmuş. Biz bunların da hepsini ortaya çıkarttık ama susuyoruz, adabımızdan susuyoruz ama edepsize edebini bildirmek ed- e- Neyse ben ben de çok sinirlenmek istemiyorum. Fakat fakat bizler, babamız halktı. Bizler de babamızın çocukları olarak halkın arasında sessiz sedasız hayatlarımızı sürdürmeye çalıştık. Sivrilmeden, öne çıkmadan. Ama bu durum artık bizi ayağa kaldırdı. Halamız bize baba, abimin dirisini yediler. Ölüsünü yedirirseniz iki elim yakanızda dedi. Yedirmeyeceğiz. Elimizden geldiğince. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na da buradan sesleniyorum. Hani babamıza gönül bağı var ya. Hadi göstersin şimdi. Babamız milyonların gönlünde yer tutmuş bir insan. Milyonlarca seveninin gönlünde yer tutmuş bir insan. O haysiyeti bir avuç zümrenin çıkarları uğruna ayaklar altına alınmasına izin verecek mi? Ve bizi bakalım bizim yanımızda mı duracak?
Tabii ki, tabii ki.
Ben külliyeye gittiğimde orada bizlerden hırsızlanan ata yadigarlarının hırsızın adı altında sergilendiğini gördüm. Bu bile Sayın Cumhurbaşkanı'na yapılmış büyük bir skandaldır. Biz aylarca Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşmek istiyoruz. Olmuyor. Çünkü sadece bize yapılan bir saygısızlık değil, devletin başındaki büyüğüne de yapılmış büyük bir skandal, büyük bir saygısızlık. Artık had safhası yok bu saygısızlığın. Bu nasıl bir açgözlülüktür ya? Bu nasıl bir gelenektir? İnsanlar özel hayatlarını kendilerine saklarlar. Babamızın da vardı özel hayatı. Ama o şahsi münasebetlerini hiçbir zaman göz önüne sermiyor. Yani ne demek, biz burada halkın kanalında halka seslenerek halimizi arz etmeye çalıştık. O meyanda televiz-, tele, o film denen bilmem nenin ta, tanıtımını yayınlamak ne demektir ya?
Aynı saatte.
Aynı saatte bu nasıl bir hırstır?
Nasıl bir yüzsüzlüktür?
Bu nasıl, hala babamızın adı altında konserler düzenleyip oradan ekmek kazanmaya çalışan arsızlıktır.
E, babamın çok güzel bir sözü vardır. Yeri gelmişken ben de bunu mutlaka söylemek istiyorum. Bu insanlar yani kendi, kendi kendinden utanması olmayan çocuğum hiç kimseden utanmaz derdi benim babam. Yani bu insanlardan biz utanmalarını falan beklemiyoruz. E, bu insanlardan e, hiçbir beklentimiz yok. Hayretler içinde olanı biteni izliyoruz. Yani e, hayret ediyoruz. Hayretler içinde bu kadar ahlaksızlığı e, görmek, e, ne diyeceğimizi şaşırıyoruz. Ne yapacağımızı, e, yani biz biliyoruz ne yapacağımızı. Bizler babamın alın terine kıyamayan evlatlarız. Bugüne kadar babamın alın terini hiçbir şeye değişmedik, paraya pula değişmedik. Ama bu aç gözlü, Ee, insanların, yani gözü doymaz, doymak bilmeyen insanların e, babamı e, harcamalarına da gönlümüz razı değil. Her türlü yolu deneyip üç kuruş için bizim babamızı, ailemizi, hayatımızı, maneviyatımızı ayaklar altına alıyorlar. Daha geçen gün e, çıkmış bir tanesi, e, ben döner taşı oynayacağım diyorlar. Yahu biz daha bugüne kadar halkın huzuruna çıkmamış babamın evlatları olarak e, halkın huzuruna hiç çıkmadık. Bizim kim olduğumuzu hiç kimse bilmedi. Kimiz, neyiz, neciyiz. Ee, ama çıkmışlar efendim bizden senaryo, ayrıca en önemlisi bunu bütün halkımızın bilmesi gerekiyor. Bizim davalarımız devam ediyor. Üç ayrı davamız var. Ee, kitabı yazan, adını ağzımıza almak istemediğimiz o şahsın da e, ona da ayrıca özel bir dava açtık.
Zat, evet.
Mücadelemizi sonuna kadar devam edeceğiz. Biz bugün, ben önce e, babam bizlerin göz önünde olmamızı, yani emrivaki değildi bu. Biz bunu gönüllü yaptık. Hiçbir zaman göz önüne çıkmadık evlatları olarak. Ama bugün, bugün sırf bu davalar için ben babamdan özür diliyorum bunun için. E, halkın huzuruna çıktık. E, hakkımızı sonuna kadar, hak dediğimiz babamız, ailemiz, onurumuz. E, bunu sonuna kadar, sonuna kadar mücadelesini vereceğiz. E, buyurun huzura çıktık. En doğru bilgileri insanlarımızla paylaşacağız. E, halkımızın bu insanlara itibar etmelerini ben babamın evladı olarak istemiyorum. E, bizler artık buradayız. İzin vermedik, vermiyoruz, vermeyeceğiz. Sonuna kadar da mücadele edeceğiz. E, buradan da duyuralım.
Bir şey bir şey katmak istiyorum. Bir şey katmak istiyorum. O da açıklama olsun. Ee, biz hiç kimseden şimdiye kadar e, film için para istemedik. Öyle çıkıyor, öyle öyle çıkıyorlar ki televizyonlara. Adama soruluyor. Adam diyorum ama.
Bize iftiralar atılıyor.
Soruluyor. E, efendim aile sizden para istedi mi? O da cevap vereceği yerde ya o konulara girmeyelim diyor. Yani arkadaş istediyse istedi de, istemediyse istemedi de. Yani böyle yapıp da bizi işte bize saldırılmasını e, e, zan altında bırakıyorlar, yol açıyorlar.
Zan altında bırakmaya çalışıyor.
Kimseden efendim açıkça söylüyorum ne görüştüm. Çünkü babamızın istemediği bir durum var. Bizim bize kalmış bir karar değil bu. Babamızın istemediği bir durum. Bunu biz nasıl satabiliriz? Böyle bir durum yok. Hiç kimseden beş kuruş para istemedik. Hiçbir zaman istemedik. Bunun da bilinmesini istiyorum. Bir açıklama olarak yapmış oluyorum.
Ben de bir cümle eklemek istiyorum. Biz e, üç dava açtık toplamda. E, ve bu davalarda hukukun, adaletin doğruluğuna inanıyoruz. Ve umut ediyoruz ki bugüne kadar bu tür, e, bu zümrenin, yani bu tarz kişilerin maruz bırakıldığı sanatçı ve sanatkar ailelerinin de e, onlara da bir emsal teşkil eder de artık hayatlara tecavüz edilmez. Bir, bir takım kişilerin çıkarları milyon milyon bunu hesaplıyorlarmış.
Bizim bu mücadelemiz, evet.
iki yüz elli milyon minimum bundan bahsediyorlarmış. Ya bu nasıl bir, siz neyin, nasıl yani
Bizim bu mücadelemiz, tabi uzaktan seyredenler derler ya, bir sarı öküz hikayesi vardır. Ee, sıra sana da gelecek gibi.
Evet.
Bizim bu mücadelemiz sadece kendimiz için, babamız için değil, bizi gören halka mal olmuş diye damgalanan her insanın buraya dikkat etmesi lazım. Politikacıların da buraya dikkat etmesi lazım. Çünkü eh bizi kurban ettiniz, sırada siz varsınız, halka mal olmuş denip adınıza bir kitap yazılır. Kitap da önemli değil yazılması. Birisi bir kağıda bir şey yazar, bunu da götürür satar. Adamın biri de çıkar, bu hayatınızı film yapar. Siz öldükten sonra çoluk çocuğunuz da bizim gibi böyle ortalıkta perişan olur. Ee, herkese bu konuya sahip çıkmalarını tavsiye ediyorum. Politikacılara da sesleniyorum. Ee, eğer burada bir boşluk varsa onu e, lütfen bir müdahale etsinler. Yoksa sırada kendileri de var. Efendim bugün baştasınız. Bugün baştasınız ama yarın orada değil olabilirsiniz. Sizin adınıza da böyle filmler yapılabilir. Arkanızdan e, haksızlığa siz de uğrayabilirsiniz.
hayatlara tabii e, e, tabii evet.
Ya şöyle bir sistem kurmuşlar arkadaşlar. Ee, aile bu tip e, büyük insanların vefatından sonra normalde biraz evvelki programda Nebil Bey'in de söylediği gibi bir izin alma gereği vardı. Bu hem hukuki bir şeydir hem ahlaki bir gerekliliktir. E, bunu bypass etmek için e, bazı burada ismini ifade etmediğimiz kişiler yöntem geliştirmişler. Yöntem şu. E, ya kendileri ya kendilerinden biri ne bir kitap yazdırıyorlar usulen. Hemen onu numaradan bir senaryolaştırıyorlar. Sonra diyorlar ki ya bu adam ünlü kişiydi. Yani bunun e, biz kitap haklarını devraldık. O kitabın efendim filmini yapıyoruz, senaryosunu da oradan uyarladık. Böyle bir şey olabilir mi? Bu insan haklarına aykırı. Böyle bir şey olabilir mi? Herkesin hayatına istediğiniz gibi böyle tecavüz edebilirsiniz. Ee, Neşet Ertaş hayatı boyunca e, anlatıldı uzun uzun belgesellere izin vermiş. Tamam. Ama e, o, e, ne olacağı bilin, bilinmeyen, ajitasyon eklenerek, gözyaşı eklenerek, başka şeyler eklenerek, aile mahremiyetine girilerek e, yapılabilecek filmlere de karşı çıkmış. Onun iradesine Saygı duymaktan başka elimizden ne gelir? Ailenin de yapmaya çalıştığı bundan ibaret. Babalarının iradesine sahip çıkmaya çalışıyorlar. Bu olayın özünde e, film yapmaya çalıştıkları kitap e, Erol, Erol Parlak denilen arkadaşımızın bir kitap yazmış. E, o kitap normalde sadece belki bir notalardan ibaret olması gereken bir kitapken içine hayat hikayesi de ilave edilmiş. E, bu şahıslar gelip aileden izin istediklerinde bir, e, bir yolla bunu buna rıza gösterilmeyince acaba biz bunu nasıl bypass eder de filmi yaparız? Çünkü illaki yapacak kafaya koymuş. Yoluna gitmişler. Hemen bu kitabın haklarını devir almışlar e, ve buradan bir e, e, senaryo uyarlayıp film yapmaya çalışıyorlar. Olayın özü bu. O kitaptaki izne gelince kısaca söyleyeyim. Neşet Ertaş yirmi beş Eylül iki bin on ikide vefat etti. üç Eylül'de, yani vefatından yirmi iki gün önce evine hiç haberi yokken noter getiriliyor ve kırk iki sayfa belge imzalatılıyor. Hem şarkılarını, türkülerini ben bedava söyleyeyim, beş kuruş almadan yirmi beş sene boyunca, hem de işte şöyle bir kitap yapayım filan. Yahu bu üstad o zaman kırk kiloya düşmüş. Hasta, kanser hastası, evde kimse yok. Evde kimsenin olmadığı bir zamanda baskın yapar gibi eve geliyorsun. Ee, yani bu ailenin yanında söylenecek de bir şey değil esasen ama yani ağrı kesici bantlar üzerinde zor durumda, uyku halinde, ne imzaladığını bilecek durumda bile değil.
Kandırarak tabii değil mi?
Hani koskoca bir insanın bu halini burada anlatmamız hoş da değil belki ama mecbur kaldığımız için söylüyoruz. Öyle bir durumda iradesinin olup olmadığı ortada değilken, bir doktor raporu alınmamışken elinden kırk iki sayfa karınca duası gibi yazılmış yazılarla imza alınıyor ve daha sonra da efendim bu, bu muvaffakatnameye dayalı olarak kitap yazdık, bu muvaffakatnameye dayalı olarak film yaptık. O muvaffakatname denilen şeyin içinde bile, hani onun geçerli olduğunu bile bir an için kabul etsek, film yapmaya izin yok. Çünkü Fikri Sınai Haklar Kanunu buna izin vermiyor. Bunların yaptıkları tamamen o işi olduya, oldu bittiye getirmek. Muhtemelen bunu daha evvel denemişler. Bu süreçler, aileler dava açtı filan derken e, güçlü insanlar bir yerlerde bir tesirleri var besbelli. E, siz davayla uğraşırken e, atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Filmi bir şekilde vizyona sokuyorlar.
Film vizyona girdikten sonra yorgan gitti, kavga bitti oluyor. Film vizyona girdikten sonra ne yapacaksınız? YouTube'da yayınlandıktan sonra siz ne yapacaksınız? Yapacak hiçbir şeyiniz yok. Durum bu.
Ayrıca hukukla da dalga geçiyorlar yani. Çocuklarına video falan çektiriyorlar işte bu kar- kararla alakalı. Yani yani hukuk adalet bunu da dikkate almalı.
Yani öyle et, et, etik dışı şeyler de yapıyorlar.
Hiç dikkate alınmıyor.
Üç tane davamız var. Bu davalar devam ediyor. O muvaffakatnamelerle ilgili davalar var. Fikri Haklar'da davalar var. Asliye hukukta açılmış davalar var. Hem kitap e, yazarı e, hakkında açılmış davalar var. Hem e, yapımcı hakkında ve yapımcının işte numaradan kurduğu şirketler hakkında açılmış davalarımız devam ediyor. İnşallah e, yargı bu e, davalar neticelenmeden filmin oynatılmasına inşallah müsaade etmez.
Bunu umut ediyoruz Yüce Adaletten.
E, biz e, e, Türkiye'de hukukun olduğunu da böylece görmüş oluruz. Öyle umuyoruz.
Görmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.